Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir karşınızdayım. Arkadaşlar, New State'i şu anda silmek üzereyim arkadaşlar. Ee, şunu söyleyip size sileceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, ben New State artık oynamıyorum. Yani biliyorsunuz videolarda falan gelmiyor. İster TikTok'ta ister YouTube'da arkadaşlar. Çünkü e, bu oyun e, yani bu ben beğenmedim, şöyle söyleyeyim size. Hem beğenmedim hem de benim ileri gitmeme e, yardımcı olmadılar arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Yani siz değil arkadaşlar. Siz e, söylemiyorum. Tü-, e, Türkiye resmi Discord sunucusunda olan arkadaşlar benim ileri gitmemi istemediler. O yüzden beni banladılar arkadaşlar. Ben çok uğraştım ettim ki yani beni izlesinler, yani görsünler ben neler yapıyorum arkadaşlar. TikTok'ta her gün canlı yayın açıyordum. En az bin kişiye izletiyordum canlı yayın arkadaşlar. Benim sayemde kaç kişi e, New State'i indirdi. Şimdi bu videodan sonra bilmiyorum. Belki kaç kişi oynayacak, indirecek New State'i. Kaç kişi e, şöyle söyleyeyim size, s-, e, silecek arkadaşlar. Yani o e, herkesin kendi problemi arkadaşlar. Ben benim problemim şu. Yani benim ileriye gitmeme e, izin vermediler. İlk e, bu ikincisi de arkadaşlar. Ben artık bu oyundan sıkıldım. Klanım dağıldı arkadaşlar. Benim klanım vardı. E, yirmi falan kişi vardı klanda arkadaşlar. Yani klanım dağıldı. O yüzden ben de e, oynamak istemedim arkadaşlar. Yani benim sorunum şu. E, isteyen varsa eğer e, bu hesabı, yani bu hesabın videosu TikTok'ta var arkadaşlar. TikTok e, ismimde Hogga P U B G yazarak beni <laughs> bana ulaşabilirsiniz. Hogga P U B G yani böyle bir şey yazın arkadaşlar. Böylesini yazın. Beni bulabilirsiniz. iki bin yedi yüz abone var zaten, logomuzda biliyorsunuz arkadaşlar. Orada hesabım videosu var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Pubg Mobile hesapla takas yapıyorum. Ee, e, ya normal bir hesabı olan varsa buz diyarlı falan, e, e, özel, e, neydi onun ismi? İsmini de unuttum. Yani ismi vurunca ismi falan çıkıyor ya. E, yani o varsa eğer bana ulaşabilirsin arkadaşlar. E, eğer bu oyunda devam etmek istiyorsanız, sıfırdan başlamak istemiyorsanız tam ideal size göre bir hesap arkadaşlar. Birinci sezonda Fatih oldu, ikinci sezonda Fatih oldu, üçüncü sezonda oynamadım. otuz beş falan R P'de falan açmıştım. Yani, e, oynamadım arkadaşlar. E, üçüncü sezonda e, otuz beş seviyeydi Royal Pass ama e, Platin Ligi'nde kaldı arkadaşlar. M dört dört seviye, A K'si bir seviye, yükselen silahı, e, yükselen seti falan da var. Rimac var, McLaren var falan. Yani dolu dolu hesap arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar geçelim şuna. Gelelim buraya. Buradan New State diyelim. Buradan uygulamayı sil diyelim arkadaşlar. Sildik bunu da. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, TikTok'ta gelip canlı yayınımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Her gün canlı yayın açıyorum neredeyse. İşten falan geldiğinde canlı yayın açıyorum. Eğer benim YouTube sayfam patlarsa, yani sizin sayenizde patlarsa ben işi bırakıp bunu iş gibi görüp e, TikTok'u yani bir de YouTube'u, yani bunun üzerine çok çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah bir sonraki videolara karşınızda olacağım. Tabii ki Valorant Mobile'de videolar, videolarıyla karşınızda olacağım arkadaşlar. Zaten her gün e, kısa kısa oynadığım, yani bilgisayarda oynadığım Valorant Mobile gameplaylerini yavaş yavaş atıyorum şeye, TikTok sayfamıza. Oradan da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yakın zamanda da Valorant Mobile çıkmak üzere arkadaşlar. Şu an Çin betasında, yani test aşamasında arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.